Sayımız geliyor. 25-13'lük skorla karşılaşmanın 3. setini de alıyoruz.
Bu tür turnuvalarda ilk günler hep sürprizlere açık günlerdir. Turnuvaya alışmak adına bence güzel bir maç oldu. Azerbaycan'da da iki tane maç yapmıştık biliyorsunuz Bakü Avrupa oyunlarında. O yüzden Azerbaycan takımının bize karşı çok hırslı olacağını biliyorduk ve çok iyi oynadılar. Kendi oynayabilecekleri en iyi oyunu oynadılar diyebilirim. Biz de onların en kuvvetli noktalarını, Rahimova'yı durdurmayı bildik. Bu yüzden maçı 3-0'la kazandık. Önemli olan skor 3-0, puan alabilmek, buradan galibiyetle ayrılmak. Gerisi hiç önemli değil.
İlk maçlar her zaman çok zordur. Çünkü burası Avrupa Şampiyonası. Buranın atmosferi çok farklı. Hep iyi takımlar var. O yüzden 3-0 kazandığımız için çok mutluyum.
Azerbaycan güçlü bir ekip. İlk maç olması olayı biraz daha zorlaştırdı. Güçlü smaçörleri var. İlk iki set zorlandık ama o kazanmasını bildik. Çok iyi voleybol oynadığımızı söyleyemem ama daha iyi oynamamız gerektiği kesinlikle aşikar. Kazanmak böyle günlerde çok önemli, özellikle ilk gün, çünkü turnuvada motivasyon o hızla alıp yürümek çok önemli. Kazandığımız için mutluyuz. Bundan sonra grupta iki tane önemli yine zorlu maçımız var. Onları da kazanıp grubu lider olarak bitirmek istiyoruz.